Asuman vallahi sesine sağlık ha. Yemin ediyorum tüm Türkiye duydu seni.
Asuman gurur duyduk he.
Vallahi ne bileyim yani öyle bir anda oluverdi. Yani bizim kızlar beni gaza getirdi. Yönetmen de sağ olsun kesmedi, devam etti.
Vallahi sağ olsunlar. Hepsi çok kibardı ya. Çok tatlılar.
Evet.
Abi! Abi! Abi al bunu.
Ne bu kardeşim?
Kurgu odasında izlediğin eski haber var ya, onun bir kopyasını çıkardım senin için. Hatıra kalsın dedim. Buyur abi.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Ben şimdi anladım. TRT sadece bir televizyon kanalı değilmiş. Bizim bu milletin, hepimizin mazisiymiş, hafızasıymış, tarihiymiş.
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Canım ne o?
Amcaoğlu söylesene ne verdi çocuk?
Anlatırım amcaoğlu ya.